İnsanlarla ilişkilerimizde orta yolu takip etmek, aşırı gitmemek nasıl olmalıdır? İnsanlarla ilişkilerde orta yol takip etmek diye bir şey yoktur. İnsanlarla olan ilişkilerde insanların durumuna, konumuna göre davranmak vardır. Hani Hazreti Ayşe annemiz öyle söylüyor. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden insanların durumlarına ve konumlarına göre davranmayı öğrendik diyor. O yüzden biz insanların durum ve konumlarına göre davranmayı öğreneceğiz İkili ilişkilerde. Yani siz böyle yumuşak davranılmayacak yerde yumuşak davranır, sert davranılmaması gereken yerde sert, sert davranırsanız siz cahil bir insansınız. Nerede nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Veyahut da nerede nasıl konuşulacağını bilmeyen bir kimse çok affedersiniz süper dangalak olur. Nerede ne konuşacağını bilmez, süper dangalaklığını her tarafta devam ettirir. Böyle olunca da o süper dangalaklara karşı tedbirli olmak, süper dangalaklara karşı böyle insanın kendince yani onları yanında taşımama, onlarla beraber yol yürümeme, onlarla beraber bir ortamda bulunurken dikkatli olmalı veyahut da onlar eğer gideceği yer önemli bir mesele ise böyle süper dangalakları yanında götürmeme, taşımama gibi bir ölçüsü olur. O yüzden biz kimle nasıl görüşeceğimizi, konuşacağımızı, kimle nasıl bir ilişkide bulunacağımızı öğrenmemiz lazım. Bunun için tecrübe lazım, bunun için eğitim lazım, bunun için hayatın içerisinde durmak lazım. Bunun için küçük çocuklar mesela işte kız çocukları annelerinin yanında, erkek çocuklar babalarının yanında veyahut da sufiler, yeni sufiler eski sufilerin yanında, abilerinin yanında bu edebi adabı öğrenmeleri, bununla nerede, nasıl, kime, nasıl davranılacak bunları öğrenmeleri gerekir. Böyle bunları öğrenmezlerse hani işte kimin yanında nasıl davranacağını, kime nasıl davranılacağını bilmez.